Tarifini istiyorum lezzetlerinde bugün sizlerle hazırlaması oldukça kolay olan çok lezzetli açmalar hazırlıyoruz. Malzemeler: bir su bardağı süt, bir su bardağı su, beş su bardağı un, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir adet yumurtanın beyazı, bir paket kuru maya, bir yemek kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz. Açmaları yağlamak için kullanacağımız yüz elli gram tereyağı. Tarifimizi hazırlamaya hamuruyla başlıyoruz. Bir karıştırma kabının içerisine sütü, suyu, yağı, yumurta akını, mayayı, şekeri ve tuzu alarak bir miktar karıştırıyoruz. Üzerine unumuzu da kontrollü bir şekilde ekleyerek yoğuruyoruz. Ben burada iki yüz mililitrelik bardaklar kullandım. Bu bardaklarla verdiğim ölçüler tam kıvamında olacaktır. Ele hafif yapışacak kıvamda yumuşak bir hamur elde ediyoruz. Hamurun üzerini streçle kapatarak yaklaşık kırk dakika mayalandırıyoruz. Mayalanan hamurumuzu un serptiğimiz tezgaha alarak biraz yoğurup yaklaşık on iki bezeye ayırıyoruz. Bezelerin üzerini bir bez örterek on dakika kadar dinlendiriyoruz. Bezelerinizi aldıktan sonra on dakika dinlendirmeniz çok rahatlıkla yağlayıp açmanızı sağlayacaktır. Eğer dinlendirme işlemi yapmazsanız kolay açamazsınız.
Dinlendirdiğimiz bezelerden bir tanesini alarak parmağımızla hafif bastırıp bir miktar büyütüyoruz. Üzerine tereyağını ekleyerek hafif kenarlara doğru açmaya devam ediyoruz. İncelttiğimiz ve servis tabağı büyüklüğünde açtığımız hamurun üzerine bir diğer bezeyi alarak hiç yağlamadan bunun üzerinde aynı boyuta gelinceye kadar açıyoruz. Üst üste iki adet açtığımız bezeyi rulo yaparak sarıyoruz. Ortadan ikiye bölerek bir kenara alıyoruz. Bütün bezelerimizi aynı şekilde açarak hazırlıyoruz. Hazırladığımız ruloları bir miktar kenarlardan çekerek kendi etrafında sarıyoruz. İki ucunu birleştirerek bağlıyoruz ve yağlı kağıt serdiğimiz tepsiye alıyoruz.
Tepsilerin üzerine bir bez ile örterek tepsi mayası için on beş dakika daha mayalandırıyoruz. Tepside mayalandırdığımız açmaların üzerine yumurta sarısı sürerek isteğe bağlı haşhaşla süslüyoruz. Önceden ısıttığımız iki yüz derece fırında fanlı ayarda yaklaşık on beş dakika üzeri kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Bu güzel lezzeti deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Farklı tariflerde ve lezzetlerde görüşmek üzere, hoşça kalın.